Hemen benden soğudun, güldürme beni ne olur.
100. maçını oynayan Quaresma ve Şenol Güneş yanımda. Hocam öncelikle tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum. 100. maçını oynadı. Niyeti kaç? Kaç? Niyeti kaç? 200 olur mu?
Quanto <laughs> os que o treinador me permitir.
Hocamın dediği kadar.
Ne diyorsunuz?
Sonsuza kadar.
Beraber mi?
Beraber ve ayrı fark etmez. Yani zaten Ricardo yeni başladı daha futbola. Daha genç.
Evet, bir gün herkes Beşiktaşlı olmasın. Bırakın o ayrıcalık bizde kalsın. Ve başkanımızın veren Quaresma'ya bir gün herkes Beşiktaşlı olmasın. Bırakın ayrıcalık bizde kalsın şapkasını taktı.
Evet, çok kolay olmadı, zor oldu. Zor oldu, zor oldu, çok kolay olmadı. Zor olacak dediler, olmayacak dediler ama evet, başkanımız bitirdi.
Boşuna mı çektim dertleri? Topladım senin yüzünden herkesi. Masaya meze olmuş dertlerim sana. Ağladım şarkıda gülerim neden mi? Dertli çalar sazım dertli dertli. Yanık bir türkü gibiydin başıma geldin. Cancağızım hayallerim aklıma gelmiş. Gidenler kalanları tanımıyor dersin. Bir de utanmadan yüzüme gülüyorsun. Sırtladım dertleri omzuma gidiyorum. Çektiğim sefa değil dert diyor biliyorsun. Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay ay.
Bir de utanmadan yüzüme gülüyorsun. Sırtladım dertleri omzuma gidiyorum. Çektiğim sefa değil dert diyor biliyorsun. Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar Var hayatım yalandan. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar. Var hayatım yalandan. Ay ay ay.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar. Var hayatım yalandan. Ay ay ay. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar. Var hayatım yalandan. Ay ay ay.
Sensiz bir önemi yok, gel ki bir hayatım olsun. Öldürme beni ne olur. Heh. Sen benim için doğdun, hemen mi benden soğudun? Güldürme beni ne olur. İstersen daha yakın durabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim, tüm şımarık oyunlara kanabilirim. Ama var bir şart, kalbini verme kimseye, o bende kalsın. Biz film gibiydik, gel var devamı. Yeniden başlayalım, söyle nerede kaldın? Su yolundayım, su testisi gibi. Eritti asitle hevesleri beni. Reddettim altın kafesleri, şimdi belirdi baktığımda geçmişinizi. Ama pişman değilim sevdiğim için. Bir şeyler hissetmek bayağı iyiydi. Eskisi kadar da kafam iyi değil, gözlerinin hala fanatiği. Endamınız hoş, kötü namınız yok. Kötü bakarıyor ben kurbanım. Bu ben ispatim tutsun sancı, beni kurtarın. Kurtlar sofrası Faruk, bu intikam beni sarmadı. Ölüm uçağında yuvarlanırken ruhum uçar yakıp yılları.